Peki, Esselamu Aleyküm tekrar. Bu kelimeler herkesin her zaman kullandığı kelimeler malum ama maalesef üzerinde iyice durularak anlaşılması lazım. Yalnızca terimin kelime manasıyla, lügat manasıyla anladığımız zaman tam sinmiyor içimize. Yani peygamber kimdir dediğimizde kainatta tecelli eden külli rububiyete karşı bu tecellinin tamamen o zata ait olduğunu, kainatın halikine ait olduğunu ifade ile görevli bir ubudiyeti külliye görevini ifa eden bir elçi. Kimin elçisi? Bu kanat yönüyle kainatın elçisi. Sanki lisan-ı haliyle yapılan ilanatı peygamber temsilen o ilanatın hepsini alıyor. Temsilen Rabbül kainatın yaratıcısına bütün bu özellikler, bütün kainattaki gördüğümüz her türlü şeyin, eşyanın her türlü özelliği yalnızca senin özelliklerinin tecellisinden ibarettir. Senden gelmektedir. Senden başka hiçbir şey, hiçbir yaratığın hiçbir özelliğine etki edemez, tesir edemez, tesir etme yetkisi de yoktur, böyle bir kabiliyeti de yoktur. Yalnız sensin diyerek kainat adına kainatın teşekkür ve hamd, övgü görevini peygamber Allah'ın dergahına sunmak suretiyle kulluk görevini ifa ediyor. Bu yönüyle peygamber kainat namına Rabbimize, Halık'ımıza, şu kainatın sahibine ubudiyet ediyor, kulluk ediyor. Dua ediyor desem korkuyorum dua ediyor demekte. Çünkü biz duayı mutlaka ya Rabbi işte bana şunu ver bunu ver diye anlıyoruz. Halbuki esas ubudiyet, duanın özü ubudiyettir. Ubudiyetin özü ise kainat tecelli eden her şeyin kime ait olduğunun itirafı demektir. Esas dua o. Ama bu bizim bildiğimiz, öyle söyleyeyim, bizim bildiğimiz duada yani işte Rabbim biz senden memnunuz, teşekkür ederiz, bizi dünyada rezil etme, ahirette imanla götür. Evet doğru bunlar da esas dua ubudiyetin özü duadır. Dua yani ben Rabbimden bir şey isterken bile şunun farkında olacağım. Konumuz bu değil ama burada ubudiyeti külliye cihetiyle peygamberler nasıl bir elçilik yapıyorlar sorusu aklımıza geliyor ve bunun cevabı burada yatıyor. Duaya yani ya Rabbi ben hastayım bana şifa ver derken bile şunun farkında olacağız.
Şifa veren sensin. Ben bunun farkındayım. Bunu biliyorum ve ifade ediyorum. Yoksa pazarlık yapar gibi şifa ver değil. Ben sana dua edeceğim, sen de bana şifa vereceksin değil. Hastalandık değil mi? Bu hastalığın şifasını yalnızca Rabbül Alemin verir. Bunu itiraf ediyorum. Ya Rab, şafi sensin. Dolayısıyla ben şifaya muhtacım, bana şifa ver demek duanın içindedir. Ama özü, o duanın özü şafinin kainatın halikından başkası olmadığını, yalnızca o olduğunu ifade etmektir. Esas dua odur. Yoksa yani ondan şifa istemek, dilemek ikinci planda kalır. Yani onun kaynak olduğunu, mesela aç insanın nimet istediğini söyleyelim. Ya Rabbi benim karnımı doyuruver, bir nimet gönder, bir vesile yarat, birisi gelsin falan dediğimizde, yani bir şey olsun, ne bileyim yağmur yağsın, yerden yağmur yağınca bir gün içerisinde mantarlar çıkıyor. Eğer emin olursanız, zehirli zehirsiz ayrımından emin olursanız hemen o mantarı hemen yiyebilirsiniz. Bir günde büyüyor. Yani hemen geliyor nimet, geliyor. Yani onun nimet istemekten daha çok nimeti gönderenin kainatın haliki olduğunu, sebepler olmadığını itiraf etme işlemine dua diyoruz. Evet. Evet. Demek ki bir yönüyle ubudiyeti külliye cihetiyle kesre tabakatının dergâh-ı ilahiyeye elçisi. Elçilik yapıyor. Kainat adına elçilik yapıyor. Dergâh-ı ilahiye elçisi olduğu gibi kurbiyet ve risalet cihetiyle dergâh-ı ilahinin kesret tabakatına memurdur. Bu da ikinci ciheti. Bir de kurbiyet ve risalet cihetiyle. Şimdi bu da öyle. Kurbiyet cihetine Allah'a yakınlık. Ama nasıl Allah'a yakınlık? Yaratıcıya yakınlık. Nasıl yakınlık? Risalet cihetiyle. Görevlendirildiği için, direkt ondan görev aldığı için yakın oluyor. Yoksa haşa gitmiş Allah'ın yanına yaklaşmış anlamında değil. Ona bir mekan, zaman, mekan, bir şeyler vermek, yaratık cinsinden bir şekil, yer, zaman tayin etmek mümkün değil. Çünkü yaratık cinsinden izah etmek mümkün değil yaratıcıyı. O kurbiyet ve risalet cihetiyle demek de Resul olarak görevlendirildiği için o görevlendirme cihetiyle, görevlendirilme cihetiyle dergâh-ı ilahinin, yani Allah'ın Allah katının diyelim dergâh-ı ilahide yaratıcının kesre tabakasında görevlendirdiği bir memurdur. Bu yönüyle Allah o kişiyi aramızdan seçiyor, insanlar arasından seçiyor bir kişiyi ve o kişiye diyor ki ben sana beni tanıtacak vesileleri öğreteceğim, göstereceğim. Sen de bunu alıp diğer insanlara, zişur varlıklara anlatacaksın. Bununla seni görevlendirdim diyor. Bu görevlendirme işleminde bir kurbiyet var. Yani bir yakınlık var. Şimdi ben gayip aleminden doğrudan doğruya bir şey almıyorum. Esbab vasıtasıyla alıyorum. Beynim vasıtasıyla sebep sonuç ilişkilerini tahlil edebilme kabiliyetini kullanıyor, bir şey öğreniyorum. Hafızam vasıtasıyla, yani onu ben yapmadım, bana verildi ama hafıza olmazsa yapamam. Hafıza vasıtasıyla bana bu özellikler gösteriliyor vesaire. Ben doğrudan doğruya Rab'den sanki esbab vesilesi olmaksızın bir haber almıyorum. Esbab vesilesi oluyor. Yani hayal duygum oluyor, tasavvur duygum oluyor, hislerim oluyor, aracı onlar vasıtasıyla alıyorum. Peygamber ise doğrudan doğruya Rabbimizden sebepler aracılığı olmaksızın mesajını alıyor. Ona memur, emrini alıyor, görevini alıyor. Onun söylemek istediği söz ise söz cinsinden söylemek istediğini doğrudan doğruya alıyor. Ama işte Cebrail vasıtasıyla alıyor dediğiniz zaman hayır denmez. Cebrail vasıtasıyla gönderiyor ama biz de Cebrail vasıtasıyla değil de melek vasıtasıyla değil de meleklerin temsil ettikleri esbab vasıtasıyla biz Rabbimizden mesaj alıyoruz. Yaratıcımızdan hepimiz mesaj alıyoruz. Aklımıza bir şey geliyor, duygularımızda bir şeyler oluyor ve insan olarak bize verilen hislerin hepsi sebepler vasıtasıyla geliyor. Sebepler sanki üzerinde tecelli ettikten sonra, yansıdıktan sonra bize görünüyorlar. Burayı anlamadı. Peygamber nasıl sebepler olmaksızın alıyor mesajı anlamamış. Mahkum soruyor. <laughs> Olabilir. Ben de anlattığımı iddia etmiyorum. Ben de çok iyi anladığımı iddia etmiyorum. Ama benim gibi almıyor. Onu hissediyorum. Nasıl benim gibi almıyor? O Cebrail'den doğrudan doğruya kelam-ı ilahiyi alıyor. Ben ise aklımı, hayalimi, gözümü, kulağımı, vasıtaları kullanmak suretiyle bir şeyleri deşifre ederek mesaj alıyorum. O deşifre etme zorunda kalmadan mesaj alıyor. Vahiy dediğimiz şey o. Doğrudan doğruya.
Buradaki doğrudan doğruya Rabbin gönderdiği vahyi sebeplere takılmaksızın, sebepleri deşifre etmek zorunda kalmaksızın, sebepleri yorumlamak zorunda kalmaksızın mesajını alıyor. Mesela ben bakıyorum bir mahluka, ne kadar güzel yapılmış diyorum, bu kendi kendine böyle güzel olamaz diyorum. Bu peygamberin bir veçile benim gibi ubudiyet vazifesini ifa ettiği birinci kanadındaki görevi. İkinci kanadındaki memur olması cihetiyle görevi ise mesela la ilahe illallah cümlesini, Allahu la ilahe illahu cümlesini böyle bir yorumdan geçmeksizin doğrudan doğruya o cümleyi peygambere insan sözü şeklinde transfer ederek bildiren melekten alıyor. Melek vasıtasıyla alıyor. Ben ise eğer burayı anlayabiliyorsak, ince bir nokta, ben de çok kesin anladığımı iddia etmiyorum. Yani onu açıkça söyleyeyim de. Tefekkür ettiğimiz zaman vardığımız sonuç şu, birlikte bu tefekkürümüzü paylaşalım inşallah. Ben ise esbab dairesinde sebeplere bakıp ondan sonra çıkartıyorum. Bunun bir yaratıcısı olması lazım. Herhalde şu anlama gelir diyorum. Ona biz akli ve hissi muhakemelerimiz sonucunda ulaştığımız neticeler. Bunlar bizim tarafımızdan yaratılmıyor. Allah yaratıyor bunları da. Ama sebeplere benim sebepler vasıtasıyla benim sebeplere müracaatımdan sonra sebepler perdesi aracılığıyla yaptığım dua nispetinde bir sonuç alıyorum. Bir gün tefekkür edenle 10 gün tefekkür eden arasında fark var. Onun için onun duasına cevapla benim duama cevap arasında fark var. Ama doğrudan doğruya sebeplere müracaat etmeden, sebepleri yorumlamak zorunda kalmadan, buralara dikkat edelim. Doğrudan doğruya meleğin, senin Cebrail'in, senin Halık'ın sana şu mefhumu, şu kavramı, şu cümlede şu kelime yapısıyla bildirdi. Buna la ilahe illallah diyorsun. Bir örnek. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Sübhanallah. Bu gibi mesajlar geliyor. O mesajı doğrudan doğruya alıyor. Bu peygamberin kainata bakıp, sebeplere bakıp bir yorumunun sonucunda kendisinin söylediği söz değil, öyle bir yoruma tabi kılınmaksızın kendisine kainatın Halık'ının bu hakikati şu cümleyle şu yapıda ifade edebilirsin diye bildirmesinden.
Buna vahiy ile ilham arasındaki fark deyin. İlhamın çok değişik dereceleri var. Yani hayvanlara gelen ilham var, cansız varlıklara gelen ilham var, insanlara gelen ilham var, insanlardan tefekkür kabiliyetini az kullanmış olanlara gelen ilham var, çok kullanmış olanlara gelen ilham var. Hepsi Allah'ın yaratması. Fakat bir de cümleyi, kelimeyi bizzat kendisinin söyleyerek göstermesi var, ifade etmesi var. O melek ile mesela her bir ağacın bir meleği var, her bir hayvanın bir meleği var, her bir kanunun bir melek temsilcisi var. Bir ağaca bakarak yorum yapmak başka, ağacın temsilcisi melek vasıtasıyla Allah'ın bize bizim konuştuğumuz dilde ifade ediverip hazırlayıp paket halinde vermesi başka. Kodumcu kardeşim bir şey yazdı, onu okuyalım. Kainatın temsilcisi Cebrail kainatın anlamlarını bize kainat aracılığıyla ulaştırırken peygambere doğrudan mükaleme şeklinde veriyor. Soru işareti. Evet. Şimdi aşağı yukarı ben de o soru işaretini tutmak suretiyle bana da öyle geliyor. Şimdi kainatın tüm manasını biz çıkartmaya çalışıyoruz. Duamız nispetinde çıkartıyoruz ve kendimiz bir sonuca, daha doğrusu Allah veriyor ama, Allah ilhamı gönderiyor ama o ilham bizim sınırlarımız, bizim duamızın sınırları dahilinde geliyor. O ilhamın temsilcisi Cebrail meleği olarak ifade ediliyor. Şimdi bu meleğin peygambere doğrudan mükaleme suretinde, yani ben çok yanlış bakayım bir iş yaptık mı? Kusura bakmayın, ben bir şey ihmal ettim de. Neyse <laughs> artık o benim suçum. Peygambere doğrudan mükaleme cümlesini olduğu gibi söylüyor. Öyle bir şekilde söylüyor ki o cümleyi insanlara ulaştırdığı zaman o insanlar kendi kabiliyetlerine göre o cümleye çok değişik anlamlar yüklüyorlar. Ve hepsi de o cümlenin içerisinde, yani saçmalıklar ayrı da, ben herkes bir parçasını alıyor, herkes bir parçasını alıyor iyi niyetli olmak şartıyla. Şurada ben Kodumcu kardeşime teşekkür ediyorum. Makgün'e de çok teşekkür ediyorum. Hem sorusu için, konunun açılmasına vesile olduğu için, Kodumcu Akın'ın kardeşimizin de cevaba yardımcı olduğu için.
Ve soruya tekrar dönüyorum. Yani peygamber nasıl sebepler olmaksızın mesaj alıyor? Yani kendisi sebeplere bizzat dua ederek, müracaat edip bir yorum yapmak zorunda olmaksızın doğrudan doğruya ona kainatın Halık'ı bu meseleyi şu cümleyle ifade ediver, kullarıma söyle onlar bunun üzerinde düşünsünler diyor. Bizim yani bir insanın lisanı haliyle bize konuşması gibi bir de lisanı haliyle bize konuşması arasındaki farkı düşünelim. Yani bir insan o meşhur örnekte gelmiş, elini karnına tutmuş, böyle ezilip büzülüyor. Diyoruz ki neyin var, hasta mısın? Ha. Bir de aynı kişinin dil ile, kelime ile gelip ben hastayım demesi var. Bu bir farklılıktır. Kainatın lisan haliyle yaptığı konuşmanın hakikatinin mümessilleri meleklerdir. Ki onun hakikatinin mümessili. İşte bu hakikati kelam cinsinden, o meleğin, mümessil meleğin kelam cinsinden, söz cinsinden alıp peygambere öğretip onu bize aktarması kelamullah'tır. Bilmem bir çok açık olmadığını hissediyorum ama bir faydası oldu mu? Ha. Bakayım mahkum kardeşim ne diyecek? Peygambere mesaj verilirken sebeplerin kaldırması sırrı teklife zarar verir mi? Hayır, sırrı teklife zarar verir anlamında söylemeyelim. Şimdi şöyle söyleyelim bunu. Çok çok ince nokta. Peygambere mesaj gelirken sebepler kalkıyor değil mi? Orada peygamberin artık ben Cebrail'in varlığına, Allah'ın konuşuyor olduğuna iman etmek için sebeplere müracaat etmem, bir araştırma yapmam, bir tefekkür etmem lazım demiyor. Ama peygamber memur olduğu cihetiyle vahiy aldığı zamanlarda orada sırrı teklif yok. Onun için peygamberin o hal peygamberin imanını artırıyor ya da eksiltiyor diye bir şey söyleyemeyiz. Yani öyle bir şey söz konusu değil. Doğrudan doğruya vahiy aldı melek aracılığıyla. Fakat vahiy alma hali geçtikten sonra peygamberler de senin benim gibi insan gibi gördükleri eşyanın ne anlama geldiğini, manasını neye refer ettiğini, neye rücu ettiğini, neye işaret ettiğini onlar da senin benim gibi düşünüyorlar, tefekkür ediyorlar. Ama ayrıca peygamber mesaj aldığı için mesajı alırken esbaba tevessül etmek zorunda olmadığı için orada bir kul olarak abduhu ve rasuluh'teki kul olarak tefekkür etme sorumluluğu yok. O bakımdan teklif, sırrı teklif kalkıyor. Peygamber için kalkıyor olması lazım diyorum. Yani bir şey biliyor da onu söylüyor demiyorum. Yani muhakeme ediyorum. O da sırrı teklif olmaz ki çünkü sebep perdesi yok.
Ama o perde, o hal kalktıktan sonra bir insan olarak yediği yemekten aldığı lezzete karşı elhamdülillah manasını hissedip yaşaması ve lisanen de elhamdülillah demesi, o da onun abduhu grubuna giren görevinden. Yani buradaki anlattığı iki kanatla görev, Zülcenaheyn görevi yapan bir mebus aramızdan çıkartıyor diyor. O birinci görevi bu. Şimdi Kodumcu kardeşin cümlesi var, okuyalım. Sebeplerin kaldırılmasından daha çok kitaptan okuma yerine kitabı bir hoca ile talim etme gibi anlaşılabilir mi? Yani başka bir sebep mertebesinden mesajı alıyor. Burada biraz şüpheliyim Kodumcu kardeşim. Çünkü kitaptan okumayla kitabı bir hoca ile talim etme. Hani hocanın kitabı okumada bir yorumu biz yapıyoruz. Kainat kitabı dil olarak, lisan olarak konuşmuyor. Hal olarak konuşuyor ve biz onu yorumluyoruz. Şunu demek istiyor olmalı, bunu demek istiyor olmalı diyoruz ve yorumlar tamamen bize ait. Onda da o perdelidir bu yorumlar. Çünkü bizim okuma kabiliyetimiz o yorumun sınırını teşkil ediyor. Yani Allah'a ne kadar dua ederse o kadar verir ya. Bir tohum atarsam o tohumdan bir bitki çıkar. İki tohum atarsam iki bitki çıkar. Biraz suyu fazla verirsem daha gür çıkar. Çok daha fazla verirsem çürür, değil mi? Bu sebepler dairesinde yaratılışın nasıl gerçekleştiğini gözlemliyoruz biz. Bizim düşüncelerimiz de tefekkürümüz de böyledir. Yani az tefekkür edersin, az mana çıkarırsın. Çok tefekkür edersin, tefekkür etme kabiliyetin gelişir, çok mana çıkartır. Niyetine göre artık neyi istiyorsan arzuna göre şekillenmeye başlar. O manalar. Ama bütün manalar bizim sözlerimizdir. Bizim sözlerimizdir. Bütün manalar. Yani ben kendi kabiliyetime göre bir cümlenin içerisine koyuyorum. Ama vahiy o cümleyi doğrudan doğruya Rabbin kendisinin insanın anlayacağı bir kelam türünden ifade edip melek vasıtasıyla peygambere göndermesidir. Böyle anlıyorum. Yani başka bir sebep orada işte esbab dairesinin sebep cinsi araya girmiyor. Vahiy doğrudan doğruya kelimenin, cümlenin her neyse, yani biz ona vahiy diyoruz, Kur'an için yok, diğer peygamberlere gelen vahiy için, doğrudan doğruya Rabbin kelamının, sözünün peygambere bildirilmesi ve bir insan olarak sen şu cümle ile ifade edeceksin bunu demesidir vahiy.
Sonra insanlar o cümleyi okuyup kainata da baktıkları zaman o cümlenin içeriğini kainattaki gözlemledikleri şahitlerle birlikte, mesajla birlikte, gözlemledikleri mana ile birlikte o cümlenin anlamını deşifre etmeye çalışıyoruz. O cümlenin içerisinde kainatla gönderilen mesajın tümü gizli. Mesela gerçekten insan baktığında Elhamdülillahi Rabbil Alemin gerçekten kainattaki mesajın tümünü içeriyor. İyi düşününce insan hakikaten ben ne kadar gidersem hepsinin içerdiğini görüyorsun. Görüyor insan. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. İşte Rab'den ne anlıyorsun, alemden ne anlıyorsun? Allah kelimesi neleri içerir? Elhamd ne demektir? Bu yapı elhamdülillahi yapısı, cümle yapısı ne gibi vurgular içerir vesaire düşündüğün zaman tüm kainatta yapılan ilanatın burada en özet ifadesini görüyoruz. Yani kainatın Halık'ı, kainattaki gelen mesajı bize Elhamdülillahi Rabbil Alemin cümlesiyle özetleyerek peygambere o cümleyi vahyetti. Yani doğrudan doğruya bildirdi. Onun için bu hale burada risalet cihetiyle dergah-ı ilahinin, yani Allah katının kesret tabakatına memurudur. Allah katının kesret tabakatında Allah'ın kelamının insanlar arasında insanın kulağının işiteceği, dilinin tekrar edebileceği bir kelime ile söyleyebilecek halde onlara tebliğ edilmesidir. Tebliğ edilme görevi, memuriyetinin verilmesi peygamberliğin ikinci kanadıdır. Mahkum diyor, peygamberler mesaj alırken sebepler ve de dolayısıyla sırrı teklifin kalkması söz konusu olabilir ama ondan sonra peygamber yine o kendisine gelen mesajı vahiy alma halinin dışında kendisi onu sırrı teklif dairesi içinde tasdik etme durumunda diyebilir miyiz? Şu ayet-i kerime bize yardımcı oluyor herhalde diyebiliriz diyorum ben. Çünkü her zaman okuduğumuz, özellikle yatsı namazlarından sonra okunması meşhur olan, taamül haline gelmiş olan Bakara suresinin son ayetleri. Âmener Rasûlü bimâ unzile ileyhi min rabbihi vel mu'minun kullun âmene billahi ve melâiketihi ve kütübihi ve rusulih. Bütün peygamberler ve müminler, ama peygamberler de özel olarak Allah'a, meleklerine, kitaplarına ve rasullerine iman etmekle görevlidir anlamı çıkıyor burada. Yani dediğiniz gibi sırrı teklif dairesi içinde tasdik etme durumunda kalıyorlar. Onlar da iman ediyorlar. İman etmek demek gaybı tasdik etmek demektir. Yani Muhammed Aleyhisselatü Vesselam bir peygamber olarak o kadar güzel ifadesini bulmuş ki bu cümlede Muhammedun abduhu ve Resulü. Abd olma cihetiyle, ubudiyetiyle mukabele ediyor. Yani biz kainattan çıkarttığı manayı kendisine gelen mesajdan algıladığını Rabbe iade etmek suretiyle ubudiyet görevini gerçekleştiriyor ve aynı zamanda Resul'dür. Ondan da gelen mesajı zaten çoğunlukla Peygamber Aleyhisselatü Vesselam, özellikle Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın vahiy alma durumunda diğer peygamberler daha değişik şekillerde vahiy alıyor olabilirler. Öyle olduklarını zannediyoruz. Musa Aleyhisselam Tur Dağı'nda Rabbin doğrudan doğruya konuşmasını dinliyordu vesaire. Diğerlerinin detayını bilmiyoruz ama önemli değil bilmek zaten, bir tür bir şekilde geliyor ve alıyorlar mesajlarını. Mesaj alma durumunda Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ya kendinden geçiyor ya böyle, yani esbab dairesinin şartlarından tecrit ediliyor, soyuluyor. O kalbine, aklına, insaniyetine nakşettiriliyor ve onu bize, bana benim Rabbim böyle bir şey vahyetti, ben de size aktarıyorum diyor. Ondan sonra o da o aktarılan vahye iman etmekle görevli oluyor. Yani esbab dairesinde o da düşünüyor, bir sonuca varıyor ve tasdik ediyor. Ama efendim bazen tasdik etmiyormuş, bizim gibi gaflete düşüyormuş dediğimiz zaman yani insanlar arasındaki tabakat gibi o en zirvede olduğu için hiçbirimizin ona yetişemeyeceğini anlıyoruz vesaire. Peki efendim, bu çok ciddi, özet halinde anlatılan ciddi meseleyi bitiren paragraf ile biz de bugünkü sohbetimizi inşallah noktalayalım. Her gün çarşamba, cumartesi ve pazar günleri saat Türkiye saatiyle akşam 9'da tekrar sohbetlerimizde buluşmak üzere. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh diyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.